Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte gece 3'te PUBG oynayacağız. Evet, PUBG'ye farklı bir lanet bulaştığı söyleniyor. PUBG'de durduk yere haritada hayaletler spamlanıyor. Oyuna bir hayalet laneti bulaşmış. Oyuna durduk yere bir anda sağlı sollu hayaletler görebiliyormuş. En azından söylenenler bu şekilde. Bugün sizlerle birlikte gerçekten PUBG'ye böyle bir lanet bulaştı mı bulaşmadı mı onu öğreneceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Ve hala kanalıma abone değilseniz sağ alttan ve videonun altından kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlarınızla videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Onlar da kanalıma abone olursa çok sevinirim adamlar. Bir önceki videoma gelen en iyi 5 yorumu şu anda ekrana veriyorum. Güzel yorumlar adamsın. Bir de bu dostlarım gibi videomda çıkmak istiyorsanız aşağıdan videoyu beğendikten sonra yorum atarsanız çok sevinirim. Bu videoda beğendiğim 5 kişinin yorumunu bir sonraki videomda kullanacağım.
Belki sizi kullanırım ha. Yorum atmayı unutmayın. Ama videoyu da beğenin. Adamsınız.
Ve beni Instagram hesabımdan da takip etmek isterseniz, benimle sohbet etmek isterseniz burada Instagram hesabım çıktı. Instagram'a girip bu kullanıcılarıyla beni takip ederseniz çok sevinirim. Siz bunu izlerken Instagram'da 1000 takipçi olmuş olabilirim, olmamış da olabilirim. Yine de takip edin. Sonra da DM atın. Sizinle birlikte biraz sohbet edelim, konuşalım. Adamsınız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saat şu anda 03:14 ve bu saatlerde PUBG oyununa girdiğimizde bakalım cidden hayalet laneti bulaşmış mı oyuna göreceğiz. Hadi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda PUBG'ye giriş yaptım. Sanhok oynamamız gerekiyor bu arada. Evet arkadaşlar, Sanhok haritası inerken ben de o sırada size olayı anlatayım. Böyle oyunun orta saflarına doğru yaklaşık böyle 20 kişi falan kaldığında haritada hayaletler çıktığı söyleniyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Hatta 20. kişiye kadar kalabilecek miyiz onu da bilmiyorum. Umarım kalırız ve bir hayalet görürüz umarım. Ama hayaletlere böyle dürbünle baktığımızda gözükmediği söyleniyor. Uzaktan baktığınızda gözüküyor fakat dürbünü açtığınızda, ona tuttuğunuzda gözükmediği söyleniyor. Hayalet ya. Hani dürbünle göremiyormuş. Ne kadar doğru bilmiyorum. Göreceğiz. İlk 20 kişiden sonra hayaletler çıkmaya başlıyormuş. Biz belki 20 kişi de anında görürüz. Belki 10. kişi de görürüz. Onu bilmiyorum. Neyse oyunumuza geçelim. Bu arada arkadaşlar solo, squad, duo fark etmeksizin Sanhok haritasında 20 kişi kaldıktan sonra hayalet çıktığı söyleniyor. Yani hiçbir şekilde arkadaşlarınızla da girebilirsiniz. Tek başınıza da oynayabilirsiniz. Çıktığı söyleniyor. Bakalım gerçekten çıkacak mı? Evet, uçağımıza bindik şu anda ve uçaktan ben bootcamp'e atlamak istiyorum. Orada güzel loot çıkıyor fakat acaba bu sefer Paradis'e mi atlasak? Paradise de biraz uzak ya. Paradis'e atlayalım hadi. Güzel bir uçakmış lan öyle. Altın bilmem ne tetik kaplaması. Oha çok hoş lan. Hem de Türkmüş sahibi. Yani Türk bayrağı var. Türktür herhalde. Abi inanılmaz. Uçak çok hoşuma gitti lan. <laughs> Dur ulan uçağa bakarken Paradis'i kaçırdık.
Uçağa bakıyordum, Paradis kaçtı ya. Neyse abi. Paradis'e iniyorum sonunda. Sonunda yani oyun bitecek, ben Paradis'e ineceğim hala. Teşekkürler. Toplayalım bakalım şimdi. Yeleğimizi al, bunu al. Seni de alayım. Şimdi AR çıkar, lazım olursun. Mermileri şu an almıyorum. Ne oynayacağımız belli değil çünkü. 9 mm hiç almıyorum. Pompa mı? Bombayı alalım. AK-47. S12K almayacağım. Burada M16 var. Hiç sevmem. M16 yani oynarım da yani sevmiyorum M16 oynamayı. M7 seni alayım abi ben. Sana ben bir dürbün takarım. Aynen böyle. Tamam ya. Tertemiz. Böyle bakalım burada neler varmış. Enerji içeceğimiz var. Üst seviye çantamız var. Bombamız vardı. Ayak sesi geliyor. Allah'tan adam bize dönene kadar adamı indirdik. Mobil olduğu için biraz dönmesi falan zor. Ben bir de tabletten oynuyorum. Ekran büyük ya. İyice zor oluyor. Her neyse ya. Şöyle şu şekilde adamı da aldık bu arada kaşla göz arasında. Yani adamı da öldürdük yani. Yani. <laughs> 2x bulduk bir tane. Şöyle Kar 98 bulur muyuz acaba? Şu yana alsam mı? Al ya, cebimize dursun. Çünkü şu an bir sniper şeyi buldum. Susturucusu buldum. Kullanırız yani. Bir sniper bulursak buluruz. Bir sürü ilk yardım kiti gördüm. O kadar ilk yardım kitine ihtiyaç duyacak mıyız ki? Yani birkaç tane alalım da o kadar ihtiyaç duyacağımızı düşünmüyorum ya. Bir ayak sesi daha var burada. Yanlış duymadıysam. Bakın. Aha gördüm. Nereye gitti o? Oğlum nereye kaçtı? Canı azdın ya. Canın azdı ya. Kulaklık da yok. Bu o değil, bu o değil. Çok korktum ha. Ama bu o değil. Benim az önce aradığım yani canı az olan bu değil. O nereye gitti ya? Bakın ayak sesi geliyor hala. Ulan kulaklık olsa bulacağım. Zaten canın azdı. İndiriverdik, tamam. Acaba bir drop macerası yapsak mı ya? Bir drop'a gitsek mi? Kaç kişi kalmış? Daha 78 kişi var. Oho, bu kadar kişi ölecek de. 20 kişi kalacak da hayalet bulacağız da. Oho, işimiz var. Ayak sesi var. Ayak sesi var. İndirdim. Oha! <laughs> File bak. Oğlum çok büyük ya. Bu filler gerçekten bu kadar büyük mü? Yola çıkayım. Yolda kesin bir araba maraba bir şey vardır.
Drop da hayal oldu bu arada. Drop'u göremiyorum çünkü. O kadar çok sis var ki. Hani ne drop'u ne uçağı görmedim. Yoldan devam edelim. Arkadaşlar ilk hedefim ilk 20'ye girmek. Çünkü 20'den sonra hayaletler çıkıyormuş. Yani en azından bu oyun hayalet görmeden ölmek istemiyorum abi. Birinci olmak umurumda değil. Hayalet görmeden ölmek istemiyorum. Ama hayalet de çok zor göreceğiz abi. Çünkü çok sisli görüyorsunuz. Aşırı sisli. Umarım görebiliriz bir hayalet. Lan tam bir komandoyum moruk ya. Bak şimdi bak. Aqua. Lan burayı görmediniz. Aqua. Ha bak görüyorsunuz mu? Bak kıvrak hareketler bak. Aku. Ho. Gördünüz bilerek yap. Bir kar yağar ince ince. Derken derken savaş çıktı bir saniye. Bir kar yağar ince ince. Bir dakika oğlum, kötü savaş var ha. Biz aptal gibi sıktık az önce. Ben onu adam sandım. Ağacın gövdesiymiş. Bakın. Arkamdan sıkıyor. Ulan içinden geçtim şimdi. Ya oğlum sprey ya. That spray bro. Şimdi sen salak değilsin, tek başına çatışmıyorsun herhalde. Aynen bundan bahsediyordum. Göremiyorum seni. Aha. Sen miydin lan? Keko. Lan sen değil misin? Ah, çok korktum. Şimşek sesiymiş. Oğlum vallahi yerimden zıpladım ya. Oy görmediniz bunu. Bunu görmediniz. Daha taşa sıktım ben. Hareket ettiremedim aim'imi. Safe'le yarışıyorum şu anda. Hadi oğlum. Etrafı kolaçan etmelidir. Ve yıldırımdan korkmamalıdır. Şimşekten. Bir dakika. Uçak nerede? Komandonun bir şahin gözleri vardı. Ha burada. Drop'u atmış mı? Atmış. Drop çok uzak ama. Neyse ki komandolar çok hızlıdır. Hemen oraya gidebilirim. Ben yaşlı bir komandoyum. O kadar hızlı gidemiyorum. <laughs> 20 kişi kaldı. Ve her an her an hayalet görebiliriz. Her an hayalet görebiliriz. Çok korkuyorum ya. Hayalet görsem ateş etsem mi ki görünce? Ateş etmemeliyim bence hayalete ya. Bir yerden ateş alıyorum bu arada. Ateş ediyorlar. Ulan ben hayalet görmek istiyorum. Öldürmeyin beni ya. Kimsin lan sen? Neredesin? Allah'tan seninle uğraşacak vaktim yok oğlum. Seninle uğraşacak vaktim olsa yemin ediyorum yok ederdim seni. Arkadaşlar! Ama dürbünle bakınca gözükmüyor. Orada! Hayaleti görüyor musunuz? Köprünün hemen ucunda. Dur kimse beni öldürmesin.
Hayalet yok oldu. Hayalet yok oldu arkadaşlar. Arkadaşlar hayaletin olduğu yere geldim şu anda, köprüye. Ama hayalet burada yok. Hayalet burada yok abi. Kayboldu ya. Korkuyorum ya. Oğlum hayalet kayboldu. Az önce buradaydı. 7 kişi kalmış bu arada. Oyunu kazanabilecek miyiz ki? Abi ben çok korkuyorum şu anda ya. Köprüde takılsak mı biraz? Hayalet tekrar gelebilir. Of. Çok korkuyorum. Cidden çok korkuyorum ya. Lan ekranıma çıktı. Hayalet ekranıma çıktı. Ne oluyor? Hayalet ekranıma çıktı bir anda. Abi ne oluyor? Ekrana çıkmaması gerekiyordu bir anda. Diyorum ama adam da yok, hayalet de yok. Hem adam arıyorum hem hayalet arıyorum şu an. Aldım. Çok gerildim ama aldım. Aa! Huhu! Aldık be. Oğlum şu şartlara rağmen oyunu kazandık ya. Dostlarım umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok böyle video istiyorsanız mutlaka aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Gerçekten PUBG'ye hayaletlendi. Bulaşmış arkadaşlar. Hayalet görebilirsiniz siz de oyunda. Gece 3'te oynarsanız. Buralarda bir yerlerde iki tane video çıktı. Onları da izlemeyi unutmayın. Onlar da gayet kaliteli ve güzel videolardı. Burada da kanal fotoğrafım var. Ona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın ve demeden önce videomu paylaşmadıysanız mutlaka paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz. Allah'a emanet.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.